Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Söylediğimiz gibi Habertürk ekranlarında buluşuyoruz ve tercih dönemine doğru adım adım birlikte yaklaşıyoruz. Üniversite yolunda sizlere eşlik ediyoruz. Şimdi pek çok alanı tabii ki koronavirüs salgını etkiledi ve elbette tercihler de bundan payını alacak. Bazı alanlarda farklılıklar söz konusu. Yeni alanlar hayatımıza girdi. Kimi alanlarda da büyük değişiklikler oldu. Tıpkı gıda ve tarımda olduğu gibi hatırlarsınız geçtiğimiz programlarda vurgulamıştık. Tarımda inovasyon şart, dijitalleşme çok önemli. Gıda ve tarım, bilim ve teknoloji olmazsa sürdürülebilir değil demiştik. Ee, sadece bu alana odaklı bir üniversitemiz var. Birazdan onunla özellikle bu alanlarda tercih yapacak adayları aydınlatacağız. Ama şu süreç bize bunu göstermedi mi? Kovid on dokuzla birlikte ne kadar önemliymiş kendi kendine yetmek, bunu görmedik mi? İşte şu başlıklara bir bakalım. Çiftçinin tarlaya dönmesi, kendi kendine yeterlilik, yerli üreticiye destek, tedarik zincirinin kuvvetlendirilmesi ki ne kadar önemliymiş gördük. Tarımsal üründe uzmanlaşma ve elbette dijital inovasyon. Çünkü neden bahsediyoruz biz artık? Akıllı tarımdan bahsediyoruz. E akıllı tarımdan bahsediyorsak eğer şunlardan bahsedeceğiz demektir. Toprak ve veri analizi olmazsa olmaz. En iyi zamanlama önerisi, erken uyarı sistemi, genetik haritalama, elektrik, gübre ve ilaç tasarrufu. Bunlar neden önemli? Bunlar sadece tarım ilgilendiriyor gibi görünüyor ama inanın eğitim ekseninde çok farklı açılımlar sağlayacak önemli başlıklar var. Çünkü söylediğimiz gibi gıda ve tarımda bilim ve teknoloji olmazsa olmuyor. Nedir bunlar, ne anlama geliyor? Birazdan konuğumla karşınızda olacağım.
Yolun başındayken ihtiyacın olan ne? İyi bir plan mı? Güçlü bir tutku mu? Parlak bir hedef mi? Yoksa sadece hayal kurmak mı? Yolunu kendin seçmelisin. Uzun bir yolculuk seni bekliyor. Önünde sayısız seçenek var. Seçeneklerini tercihe dönüştürmek için işini şansa bırakma.
Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cumhur Çökmüş bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Doğru mu o açılışta söylediklerim?
Çok doğru.
Sürdürülebilir tarım için, gıda için bilim ve teknoloji şart mı?
Kesinlikle şart efendim. Onun için de zaten bu üniversitenin kuruluş amaçlarının en başında da o geliyor zaten.
Hı hı. Şimdi kuruluş amacını soracağım. Niye soracağım? Çünkü Türkiye'de sadece bu alana odaklanmış. Yani isminiz itibariyle Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi. Böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu bildiğiniz için mi bu alana girdiniz? Nedir kuruluş amacı?
Efendim e, şu an iki yüz yedi civarında üniversite var Türkiye'de.
Hı hı.
Bunların e, bir kısmı vakıf üniversitesi, geri kalanı devlet üniversitesi. Dolayısıyla geldiğimiz dönemde artık üniversite sayısının artışından çok Topluma hizmet, sanayiye hizmet veya insan refahını yükseltecek döngülere girmesi gerekiyor üniversitelerin. Dolayısıyla yeni YÖK diye tanımlanan yeni süreçte zaten temel hedef bu hale geldi. Yani bizim artık üniversitelerimizin belli alanlara odaklanıp, ihtisaslaşıp güçlü olduğu yönleri öne çıkarması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla yıllar yılı biz üniversite sanayi işbirliğini bir türlü başaramamış veya istenen düzeye yaklaştıramamış bir yapıya sahibiz. Yani üniversitede biriken, akademide biriken bilginin insan refahına dönüşebilmesi için tabii ki neye? Ürüne dönüşmesi gerekiyor. Bu ürünün insan hizmetine gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu temel felsefeyle bu eksiği tamamlamak üzere daha bu yeni YÖK olmadan önce de e, herkesin bildiği e, üniversitemizin de kurucu başkanı Sayın Recep Konuk Bey bu modeli oluşturmuş.
Hı. Hı hı. Hı.
Birçok dünyadan değişik yerlerde incelemeler yaparak Türkiye için en doğru çözüm nasıl olur, en doğru üniversite yapısı nasıl oluşur ve sonuç itibariyle bu bir e, Türkiye'ye bir üniversite daha kazandıralım felsefesiyle değil.
Değil.
Ülkemizin ve özellikle gıda ve tarım sektörünün bilgi ve akademiyle bütünleştirilerek, sanayiyle bir entegre halde, eğitimi de sanayinin içinde, uygulamanın içinde vererek.
Hı hı.
E,
Yani en güçlü olduğumuz, ülkece en güçlü olduğumuz alanda neden yenilikleri takip edip dünyanın gerisinde kalarak geriye gidelim ki? En güçlü yanımız buysa parlatalım, daha iyi olalım.
aynen, aynen. Onun için de e, uluslararası e, geçerliliğe sahip bir eğitim modelinin ve artı en son yeniliklerinde izlenerek yapılması gerekiyor. O nedenle biz üniversiteyi kurgularken iki bin on altıda ilk defa eğitime başladık. iki bin on üçte kuruldu aslında.
Hayır, mezun verdiniz bu sene.
Bu sene e, mezunlarımızı verdik ve onları kurucu firmamızın çatısı altındaki holding ve onun başında da Sayın Recep Konuk Bey'in e, inisiyatifleriyle e, işe başlattık.
Mezun verdiniz. Hmm. Hı hı. Hmm.
İlk mezunlarımızı sahiplendik ve verdiğimiz sözü yerine getirdik ve ilk mezunlarımızı bu şekilde e, iş sahibi yapmış olduk.
Hı hı. Aralarında akademisyen olmak isteyenler üniversitede kaldı mı?
Olabilir. O süreç, o süreç e, içerisinde değişik e, açılımlar olabilir.
Hı hı. Şimdi bu önemli ama dikkatimi şu çekiyor. Şimdi e, Konya Gıda Tarım Üniversitesi, gıda ve tarım alanına odaklı dedik. Yani şimdi baktığımızda Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi var. Tarım ve Doğa Bilimleri Fakültesi var. Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi, ekonomi, uluslararası ticaret, işletmecilik, psikoloji bunları içeren. Ee, şimdi gıda ve tarımla alakalı mı göreceğim ben psikolojiyi, yoksa bunlar bun-, bağımsız mı değerlendiriliyor?
Efendim şöyle, bunu sorduğunuzda çok sevindim. Yanlış bir e, algı oluşmaması açısından.
Tamam.
Bizim ana hedefimiz, projelerimiz, çalışma faaliyetlerimiz, bütün Ar-Ge faaliyetlerimiz Gıda, tarım ve ilişkili diyoruz. Yani gıda ve tarımla ilgili sadece iki tane bölümümüz var. Ama dokuz tane daha bizim bilgisayar mühendisliği, biyomühendislik, efendim elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği gibi gibi, moleküler biyoloji, genetik gibi e, bu alanı destekleyen, her alanın içinde de olan ve bunların da bir yerde ekonomiye dönüşmesini sağlayan ticaret, işletmecilik, ekonomi ile desteklenmiş oluyor.
Hı. Hı hı. Ya ben farklı bir üniversitede bilgisayar mühendisliği okumamla sizin üniversitenizde okumam arasında aa ben gıda ve tarım ağırlıklı bir eğitim aldım değil. Bilgisayar mühendisliği eğitimi ise bilgisayar mühendisliği eğitimi.
Hayır. Aynen.
Anladım. Tamam.
Uluslararası geçerliliği olan e, neyse bilgisayar mühendisi o şekilde, psikoloji de aynı şekilde ve dolayısıyla ben de söylemek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biz İngilizce eğitim yaptığımız için yüzde yüz iki bölümün dışında psikoloji ve iç mimarlığın dışındaki tüm bölümlerimiz bizim yüzde yüz İngilizce.
Yüzde yüz İngilizce.
Ve dolayısıyla belki Türkiye'nin en uzun e, İngilizce eğitimini veren üniversiteyiz.
Hmm.
Ve dolayısıyla sayımızın da, öğrenci sayımızın da azlığından faydalanarak çok etkin bir İngilizce eğitim veriyoruz. Bunu görüyoruz yavaş yavaş.
O zaman öğrenci sayısı azsa öğrenci başına düşen akademisyen sayısı o oranda.
Az. Aynen. Biz ilk ikideyiz.
İlk ikide Türkiye'de devlet üniversitelerinde kattığımızda.
Türkiye'de ilk ikideyiz. Aynen, aynen. Ve dolayısıyla e, tabii bu eğitimin kalitesini de artırıyor.
Hmm. Hmm.
E, sonuç itibariyle biz e, bu bağlamda hem eğitim kalitesi, hem mezun olanların sahiplenilmesi, onların istihdam edilmesi konu, e, bağlamında herhangi bir sorunumuz yok. Yani tekrarlar isek kısaca bizim e, uluslararası geçerliliği olan programlar e, veyahut da ders programları mevcut. Sadece gıda ve tarımla ilgili değil.
Şimdi genelde böyle araştırma üniversitelerinde olur ya o öğrenci başına düşen akademisyen sayısı, bahsettiğiniz laboratuvar ortamı, uygulamaya verilen önem diyebilir miyiz? Biz bir araştırma üniversitesiyiz, bizim yönümüz bu diyebiliyor musunuz?
Kesinlikle kuruluş misyonumuz zaten bizim e, biyoekonomi. Yani e, bilgiyi ürüne dönüştüren demek.
Biyoekonomi. Hı hı.
Bu, bu konsept bizim kurucu firmamızın da konsepti zaten. Sadece bir ürünü üretmek değil, onu katma değeri yüksek ürünlere dönüştürerek daha yüksek e, gelir elde etmek.
Bunu yapmak için çok fazla da girişim oluyor ama e, umarız ki olur değil mi? Teknoparklar var mesela Türkiye'de baktığınızda seksenin üzerinde teknopark var, araştırma merkezleri var. İşte bunların teşvik edilmesi, bu ekosistemin içerisinde varlık göstermesinin desteklenmesi çok önemli. Ee,
Bu dediğiniz çok önemli çünkü biz farklı bir üniversiteyiz. Bizim öğrencimiz dahil, öğretim üyelerimiz dahil, bütün öğretim, bütün personel uygulamanın içinde büyüyor.
hmm.
Eğitimimiz, biz en uzun yaklaşık doksan günlük bizim staj süremiz var. Sadece staj değil.
Biz kırk beş tane işletmenin içerisinde, fabrikanın içerisinde büyüyen bir veyahut da eğitim veren bir üniversiteyiz. Hı. En büyük şansımız, diğer üniversitelere göre en büyük, en güçlü yönümüz, bizim bir fikrimiz varsa, öğrencinin bir fikri var ise bunu ürüne kadar götürme için zincirimiz hazır.
E, tamam, o zaman bundan iyi uygulama alanı mı olur? İçinde bulunduğumuz dönem tam da sizin alanları işaret ediyor.
Evet.
E, bu salgın döneminde e, gıda ve tarım söz konusu ya, üniversite olarak bir katkı sağladınız mı bu sürece? Ne yaptınız?
Efendim bizim e, araştırma üniversitesi olduğumuz için e, eski adı Kalkınma Bakanlığımız, şu anda Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığımız tarafından desteklenen ve toplamı yirmi beş milyonları bulan bir e, altyapı oluşturduk.
Hı.
Burada tanı kitleri üretiyoruz.
Tanı kitleri.
Tanı kiti. Bu her türlü kanser tanı kiti, herhangi bir enfeksiyon ajanı, bu kovid on dokuzda olur, her şey. Ve dolayısıyla bizim için çok önemli ve ülke için de çok stratejik, önemli. Bu salgınları biz gelecekte daha periyodik olarak yaşayacağız.
Yaşayacağız.
Buna, buna hazırlanmak gerekiyor.
Sizin de alanınız, bu arada Cumhur Hocamızın alanı moleküler biyoloji ve genetik.
Evet.
Hazır bulmuşken onunla ilgili de bize bir iki cümle söyleyin hocam.
Evet. Dolayısıyla biz kesinlikle, yani insanoğlu yaşadıkça bunun da etkeni olan, hastalık etkeni olanlarla birlikte yaşamasını öğrenecek.
Yaşayacağız bunları artık. Hı hı.
Veyahut da bir e, anlaşma yapacağız süreç içerisinde. Aşıyla anlaşacağız veya başka bir şeyle. Dolayısıyla sonuç itibariyle biz e, bu süreçte kovid on dokuz Aralık'ta, biliyorsun Aralığın sonunda çıktı Çin'de. Kısa sürede bütün dünyayı dolaştı ve şu an
Çin'de çıktı diyoruz da bugün değil mi neleri konuştuk?
aynen.
İtalya'da İtalyanlar daha çok yaymış falan diye.
Aynen, aynen.
Yani evet.
Ve dolayısıyla e, biz e, bu kit Ar-Gem altyapısını kullanarak e, kovid on dokuz tanı kitini geliştirdik.
Evet. Hı hı.
Ve Ar-Ge boyutunda e, ve firmaların hizmetini de sunmak istiyoruz. En azından bu vesileyle şunu söylemek istiyoruz. kovid on dokuz veya başka bir enfeksiyon ajanı tanı kiti hem e, antikor tabanlı veyahut da P C R tabanlı şu an kullandığımız tanı kitlerini geliştirmek için her türlü altyapımız var.
Hı hı.
Kanser tanı kiti de bu şekilde. Mekanizma hemen hemen aynı. Ve dolayısıyla böyle bir altyapıya sahip olmamız tabii çok önemli bizim için.
Hı hı.
Artı bu salgın döneminde bizim kurucu e, firmamız ve onun dahil olduğu holdingimiz Sayın Recep Konuk Bey'in yönetiminde ülkemizin dışa bağımlılığını azaltan, şu ana kadarki e, biyoetanol üretiminin önemini kavratan bir uygulama içine girdi. Ve dolayısıyla dezenfektan üretiminde ana madde olan e, etanolün temininde güçlükler yaşandı.
Hı hı. Evet.
Ve bu sayede bu firmamızın ve holdingimizin Sayın Recep Konuk Bey'in önderliğindeki bu kurulumuyla Bu milliliğiyle, yerliliğiyle dışa bağımlılığımızı azalttığı için böyle bir e, yeteneğimiz ortaya çıktı.
Hmm, hmm.
Bunu şu, şu açıdan söylüyorum. Bizim her alanda sadece biyoetanol değil, gıda alanında, teknoloji alanında veyahut da savunma sanayi alanında bütün bunları artık bu zorlukları görerek bizim e, reflekslerimizi geliştirip altyapımızı düzeltip e, hazırlık yapmamız gerekiyor.
Dünyada da hani üniversitelerin rolleri değişiyor mu tartışmaları olurken hep e, geçtiğimiz dönemlerde başlayan o üniversite sanayi işbirliğinin artacağına işaret ediliyor.
Kesinlikle.
Bahsettiğiniz biraz da böyle bir şey aslında. Bilimle bir araya gelip, değil mi, ihtiyaç duyulan topluma hizmet fonksiyonu da aynı şekilde devreye giriyor ve toplumun sorununa çözüm bulmak aslında.
Aynen. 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 Aynen.
Ee, hmm.
Yani eskideki gibi değil artık bilim böyle bir, hiç kimsenin aklına gelmemiş bir buluşu yapayım değil. Sistematik olarak en son bilinenleri bilmeniz gerekiyor. Herkesin düşündüğü gibi düşünmemeniz gerekiyor. Aykırı düşünmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Negatif düşünmeniz gerekiyor ki farklılığı yakalayabilirsiniz.
Hı. Ki sorulmamışı çıkarın ortaya.
Aynen.
Hı hı.
Hepsi bunların ürüne dönüşmeyebilir, sonuca ulaşmayabilir. Ama onların on taneden bir tane, yüz taneden bir tanesi insanlığa hizmet edecek bir şeye dönüşebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla geldiğimiz çağda artık böyle tesadüfler değil, sistematik ve dünyayı takip etmeniz lazım. Ve e, İngilizce sorununuz olmaması gerekiyor. Ve dolayısıyla her türlü kaynağa ulaşabilme imkanımız var.
Öyle bir ortam sağlanmalı.
Sağlanmalı.
Peki bu uyguladığınız eğitim modelini biraz konuşalım mı? Fakülte altındaki ortak programlara yerleşiyor. En geç bir buçuk yıl sonunda istediği bölümü herhangi bir kısıt olmadan seçebiliyor.
Aynen. Şimdi şöyle efendim, e, biz e, e, T-shape dediğimiz T modeli, büyük T'yi çizerseniz e, alttan e, bütün öğrenciler fakülte bazında ortak şekilde dersleri alıyor. Bir buçuk yıl, üç sömestr. Dolayısıyla bir buçuk yıl sonra bu gerekli dersleri tamamladıktan sonra e, istediği o fakültenin altında hangi bölümler varsa istediği bölümü hiçbir kısıt olmadan, kontenjan kısıtı olmadan seçiyor.
Çünkü o zamana kadar tanıyor diyorsunuz.
Aynen. Bu memnuniyetsizliği azaltmış oluyor.
Neye yatkınlığı var?
Hmm. Memnuniyeti artırmış oluyor. Daha bilinçli bir seçime doğru yöneltmiş oluyor. Dolayısıyla bazı bölümlerimizde bizim daha fazla tercih, bazılarında biraz daha azalma ve dolayısıyla biz üniversite olarak da bizim eğer misyonumuzun temel basamağı olan gıda, tarım eğer tercihte zorlanıyor ise ona ayrı bir tercih veyahut da teşvik uygulayarak e, ihtiyaçlarımızı o şekilde e, tolere etmeye çalışıyoruz.
Hmm. Şimdi teşvik demişken söz konusu vakıf üniversitesi olunca aileler teşvikleri, bursları son derece merak ediyorlar haklı olarak. Bu konuda öğrencilere ne gibi imkanlar sunuyorsunuz?
Şu an biz e, verdiğimiz burslar e, dikkate alındığında, yine YÖK'ün raporuna göre söylüyorum, e, ikinci sıradayız. Yani burslu öğrenci sayısına bakıldığında e, ikinci sıradayız.
Hı hı.
Ve dolayısıyla bu
Hep, hep siz ikinci der deyince ben de birinci kim diyesim geliyor hocam, zor tutuyorum kendimi.
e, yani o çok yakın zaten, söylemeye gerek yok. İlk beşin içinde olmak, ilk bak çok önemli.
İlk beşin içinde olmak bile bu sıralamalarda önemli.
Yani dolayısıyla e, Yani demek istediğim hem öğrenci başına düşen, öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı, hem harcamalar özellikle ve dolayısıyla bu noktalarda biz oldukça üst sıralardayız.
Hmm.
Bunu da yine Sayın Kurucu Başkanımıza borçluyuz, öyle diyeyim.
Bursluluk çeşitlerine baksınlar, teşviklere baksınlar.
Aynen.
Bu sene bunlar önemli. Şimdi haliyle bir, bir takım e, iller farklı yaşadı bunu. E, e ben İstanbul'dan çocuğumu göndereceğim. E şimdi merak ediyorum, nasıl olacak bu iş? Uzaktan eğitime dönecek, çocuk yanıma mı gelecek, gittiği şehirde mi kalacak? Bununla ilgili ne gibi önlemler aldınız? E, Konya'da kaç üniversite oldu? Beş, beş üniversite var Konya'da.
Beş. Beş efendim. Evet.
Nasıl bir ortam bekliyor bu gençleri?
Şimdi bütün dünya bu salgından etkilendi biliyorsunuz. Eğitim başta. Bizim ilk öğretimimiz, orta öğretimimiz de aynı şekilde. Bütün dünya böyle. Sadece bizim ülkemize özgü değil. Uzaktan eğitimin e, e, altyapısını oluşturduk bu vesileyle.
Hı hı.
Zaten vardı ama daha da iyileştirmek zorunda kaldık. Bütün üniversiteler olarak söylüyorum.
Hı hı.
Bizim en büyük güçlü yönümüz öğrenci sayımızın azlığı.
Evet. Hı hı.
Ve dolayısıyla öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısında ilk beşin içinde olmamız.
Hı hı.
Ve dolayısıyla ne demek istiyorum? Yaklaşık e, efendim yedi yüz sekiz yüz olacak bu yılla itibariyle, önümüzdeki yıl itibariyle.
Evet.
Ve dolayısıyla bizim sistemi uygulamamızda sıkıntı olmuyor.
O.
Neden?
Hı hı. Bir cümle alalım hocam.
E, genelde YÖK tarafından bize iletilen e, bilgiye göre veya verilen kararlara göre yüzde otuz idi uzaktan eğitim oranı.
Hı hı. O esneklik sağlandı, arttırıldı.
O şimdi yüzde kırka çıkarıldı.
Evet.
E, gerekiyorsa zaten salgın dönemlerinde hepsi zaten uzaktan yapılıyor.
Hı hı.
Bizim planımız şu şekilde. Teorik dersleri muhtemelen e, diğer üniversitelerde, YÖK'ün uygulamalarını da dikkate alarak uzaktan yapacağız.
Evet. Hı hı.
Ama pratik uygulama, laboratuvar, bunların bazı laboratuvarlar var ki deney yapmazsanız göremezsiniz.
Evet. Olmazsa olmaz. Onları öyle sürdürmeye çalışacağız.
Olmazsa olmaz. Onları şöyle yapacağız. Büyük ihtimalle vardiya usulü.
Hı hı.
Bütün öğrencileri aynı anda bir araya getirmek yerine yoğunlaştırılmış, bizim yani toplamda e, şu an dört yüz elli altı beş yüz kırk tane öğrenci var.
Sistemli bir şekilde öğrencileri evet
E, iki yüz yetmiş yedi daha yeni gelecek. yedi yüz tane öğrenciyi biz istediğimiz gibi e, yönlendirebiliriz.
yönlendirici. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cumhur Çökmüş bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız. Diş hekimliğini konuşacağız.